Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kandil simidi yapacağım. Malzemelerim şöyle: yüz gram margarinim var. Bizim margarin. Bir tane tam yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Biraz zeytinyağı katacağım. Varsa katın, yoksa katmayabilirsiniz. Şöyle sirkem var. Sen aç. Şöyle iki yemek kaşığı tepeleme yoğurdum var. Bunlar gevrek olmasını sağlayacak. Şöyle her şeyi ölçüyle şey yapın. Şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı. Dediğim gibi şöyle bir sıvı yağım var. Bir çay bardağı. Şimdi şundan da bir gene yemek dolusu sirkem var. Hepsini açıklama kısmına ben bırakacağım malzemelerin. Şöyle bir tane de kabartma tozu ilavesi yaptım. Dediğim gibi şimdi göz kararı ununu ekleyeceğiz. Bundan yaklaşık iki tepsi kandil simidi çıkar. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif ettiği mübarek gündeyiz. Allah hepimize hayırlı mübarek eylesin. Bugünlere eriştiğimiz için de çok şanslıyız.
Ben de seni.
Bunu da elimizden geldiğince kolu komşumuza ikram edeceğiz. Elinizden geldiğince hanımlar bu ayda veren el alan elden her zaman üstündür. Hayır yapmaya özen gösterelim. Şöyle ele yapışmayan güzel bir kurabiye hamuru yoğuralım. Bir tık kurabiye hamurundan yumuşak oluyor hanımlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel. Şimdi iyice bunu toparlayana kadar yoğuracağım. Bir daha un ilavesi yapmayacağım. Açıklama kısmına bırakacağım. Şöyle fitilleyin arkadaşlar. Şöyle göz kararı yapın. Şöyle getirin. Şunu şöyle üstüne getirin. Şöyle. Bütün zaten şeyler böyle yaparlar. Şöyle göstereyim. Gözünüzün kararıyla yapın. Bir tane daha yapayım.
Ne kadar isterseniz, isterseniz küçük kurabiyeler şeklinde yapın, isterseniz böyle yapın. Ben naçizane tavsiyem böyle yapın. Aynı klasik dışarıdan aldığınız simitlerin formunda olur. Bakın böyle işte. Şimdi bir tepsisini şöyle yumurta akına batırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle fazla şey yapmanıza gerek yok. Şöyle yapsanız yeterli. Görüyorsunuz. Şöyle tepsimize dizeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Susamınız azsa bir yüzünde bulasanız olur. Dediğim gibi şöyle göstereyim. Tam bir tepsi. Bundan bir tepsi de şey üzerine yumurtadan çörek otu atacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi tam bir tepsi bundan çıktı. Bir tepsilik daha hamurum var. Onu da şimdi işleyeceğim. Şimdi bunu da şöyle istediğiniz büyüklüğü şöyle ayarlayın. Şöyle yapın. Ağır çekim gibi size göstereyim. Şöyle yaptığınız zaman zaten bütün şeyler böyle yapılıyor. Simitler. Şöyle gördüğünüz gibi öbürü de yaptım, öbüründe yumurtalı olacak bunlar da çörek otlu. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Şöyle size bir de <laughs> şöyle bir de fırın çekimi yapmak istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmışlar. Biraz daha renk alsınlar, çıkaracağım. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda pişirin. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızarmışlar. Arka taraflarını da şöyle çevireyim. Hepsini sunum aşamasında öbürü de pişsin. Beraber gösterelim. Şimdi bunların yüzlerine yumurta sarısı sürüyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunları bir kere ya-, yağlayın, yani bir kere sürün. Bir daha ondan sonra bir daha. Biraz kurusun, ondan sonra bir daha sürün. Çok güzel kızarıyorlar o zaman. Şimdi şöyle üzerlerine tarağını çekeceğim. Bunu siz çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle biraz hafif de bastırarak şu şekilde çekiyoruz. Şöyle şu şekilde üç parmağınızı önce ikisini şöyle, sonra da böyle yapıyoruz. Şu şekilde.
Şöyle şu parmağımızı boş. İsterseniz farklı da yapabilirsiniz tabi, bu sizin seçiminize bağlı. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt ayarda fansız fırına gönderiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bunlar da kızarmış. Şöyle etrafını çevireyim. Bundan bir tepsi oldu. Bir tepsi de bundan oldu. Şöyle göstereyim. Ne kadar gevrek ve çıtır olduğunu görebilirsiniz. Şu şekilde. Hamur aynı hamuru zaten. Şunlar çok sıcak. Yazık, bölmeyeyim şimdi. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim. Afiyet olsun. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.